7 Ekim Aksa Tufanı sonrasında Ankara'daki eylem, etkinlik ve Gazze, Filistin olaylarına ilişkin süreçte katkı sağlamaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz 7 Ekim'den sonra yaklaşık 380 güne varan bir katliam süreci ve soykırım süreciyle yüz yüze Gazze halkı. Bölgede savaş genişledi. Filistin'in diğer bölgelerine, bununla birlikte Lübnan'a, Suriye'ye de sıçradı. İsrail, batılı ve emperyalist güçlerin desteğiyle bölgede yayılmacı politikasını ve soykırımını farklı bir boyuta da taşıdı. Biz bu anlamda Müslümanlar olarak elimizden ne geliyorsa sivil toplum kuruluşları adına yapmak için alanda bir çaba sarf ediyoruz. Tabii ki uzunca bir zamana varıyor olması, neredeyse bir yılı aşkın bir süredir ve yapabildiklerimizin sadece saha eylemleri, mitingler, yürüyüşler olması bizde bir yorgunluk ve bir başarısızlık algısı da oluşturuyor. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor, orada katliam halen devam ediyor. Ve katliam 7 Ekim'den sonra da başlamadı. Yani 1800 yıllarda bir Siyonist devlet kurulma aklı bölgede bir 1948 yılına kadar yapılmış bir çalışmayla İsrail devleti kurulumunu gerçekleştirdi ve o günden itibaren de bir zulüm devam ediyor. Müslümanlar da 1948 yılından beri bölgede direnişi devam ettirip topraklarını geri almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu uzun soluklu bir yol ve bu uzun soluklu yolda Gazze'nin kurtuluşu, Mescid-i Aksa'nın kurtuluşu bir sorumluluk bilinci istiyor. Özellikle 7 Ekim saldırıları sonrasında sivil olarak bizlere düşen en başta boykot çalışmasını tabana yaymak olmalıydı. Ve bu ilk defa Türkiye'de 7 Ekim'den sonra yoğun bir şekilde karşılık buldu. Bunu sürdürerek devam ettirmemiz gerekiyor. Tabii ki o kardeşlerimize insani yardım, maddi yardım ulaştıracak kanalları da bir şekilde bulmalı ve orada o kardeşlerimizi yerlerinden edildikleri alanlarda yalnız bırakmamanın da yollarını ve yöntemlerini üretmeliyiz her türlü zorluğa rağmen. Bu anlamda da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ve elbette ki o Gazze'deki direnen kardeşlerimizin direnişlerinde yanlarında olduğumuzu belli etmek için de bıkmadan, yılmadan, usanmadan yine aynı şekilde sahalarda, meydanlarda eylemlerle birlikte kardeşlerimizin yanında olup onlarla bir arada bu süreçte İsrail'e karşı, Fransa'ya karşı, Amerika'ya karşı onların zalimliklerini, devlet olarak teröristlik yaptıklarını onlara aykırmamız gerektiğiyle ilgili bir çalışma sürecinin içerisindeyiz. Son olarak ülkemizde de beklentilerimiz var. Bununla ilgili ticaretle ilgili bir yasak getirildi ve bu yasağın delinen alanlarında tekrar bu alanlarında revize edilerek bu İsrail'e yönelik gidebilecek her türlü ticari ilişkilerin sonlandırılmasına yönelik çalışmayı sürdürerek takip etmek istiyoruz ve takip ediyoruz. Bununla birlikte ülkemizden bölgeye gidip de bu katliama katılmış olma ihtimali olan çifte vatandaş Siyonistlerin de tespit edilip yargılanmasıyla ilgili süreçlerle ilgili gündemlerimiz devam ediyor. Bununla ilgili meclise getirilmiş yasa tasarısının da kanunlaşmasına yönelik Tüm sivil toplum kuruluşları olarak meclisteki siyasi partilere ve grubu bulunan veya oy hakkı bulunan tüm milletvekilleri üzerindeki baskımızı ve bu yöndeki çabamızı devam ettireceğiz inşallah. Allah razı olsun. Mescid-i Aksa özgürleşene kadar ve orada nehirden denize özgür Filistin kurulana kadar bir çaba ve mücadele içinde olacağız. Yılmayacağız, usanmayacağız.